Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle beraber uzun bir süre sonra FIFA Bingo oynuyoruz.
İyi.
FIFA ne lan? <laughs> Evet, FIFA oynuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi.
FIFA bilmiyorum.
Bugün yanımda Timur var.
Benim takımı göster.
Dur Timur'un takımını göstereyim.
Senin takımı zaten biliyorlar.
Gördüğünüz gibi Timur'un takımı. O da bir efsane takım yani. Hiç kötü demeyin.
Merih Demiral değişikliği var Melih'te. Petr
Ben Koulibaly'yi koymadım. Merih Demirel'i koydum. Sırf Max...
Melih.
Aa dur ben ona bakmadım.
Ben de Messi ile Ronaldo yüksek oynayacaklar.
Ya Merih aşağı bakıyor. Merih aşağı bakıyor. Ben bittim. Ben bittim.
Melih bende de Messi ile Ronaldo yukarı bakıyor. Sol ve sağ kanat. Açık pardon.
Senin o forvetinde kim vardı? Van Basten mi?
97'lik Van Basten. Basten, Basten, ayağına Basten.
Benim forvetlerimde Ronaldo ile Lewandowski, ofansif orta saha 101 Messi.
Bok gittik.
Oğlum ben kanatta oynamaya alışmışım.
Ronaldo ile Lewandowski ne lan? İkisi de 98'lik.
<laughs> Lewandowski haftanın takımıydı.
Defansları artık al. O bok yedi. Lewandowski 35 golle gol kralı lan şeyde Bundesliga'da.
Aynen. Abi orada Lewandowski geçebilecek ben birisi tanımıyorum.
Maça Kayserispor başlıyor.
Çınar!
Pınar
Yapma abicim.
Şimdi Milinkovic Savic.
Sus lan, dikkatimi bozma. Dikkatimi bozdun, yoksa ben onu atardım yani.
Iniesta.
Merih lütfen Merih. Aa, Roberto Carlos ne yaptı?
Oğlum lan bu ne?
Gördün mü Roberto Carlos'un yaptığını?
Petr Cech ne yaptı aslında? Onu konuş.
Oğlum geçen Petr Cech Efe'yi çıldırttı lan. Gol yemedi.
Tabii yemiyor ki.
Petr Cech sadece yakından yiyor. Uzaktan çok bir gol yemiyor. Hadi bir ara ye onu.
Marco Van Basten iyi topa vurur. Bunu Fernandes'e.
Alırsınız. Lan ben Demirel'e vermedim. Benim oyunum bayağı kasıyor bu arada.
Bende de.
Abi ne yapıyor benim mallar? Ya yemin ediyorum pas özürlüsü benim takımım.
Oğlum. Lan! Iniesta oğlum bunu yapan ya.
Bayağı kasıyor bu arada. Ver abi.
Gol atacak.
Ver. Levo. Levo. Vur lan.
Helal lan. Ama helal lan David Alaba.
Ulan altın topa da düşük. Ya geri zekalısın abi. Bu kadar diyorum yani.
Ben mi?
Lewandowski'ye diyorum. Abi mal adam ya.
Anasını satayım, atacağım pasın ben.
Abi pas özürlüsü.
Oğlum sen buna diyorsun da Boateng'e bak.
Oğlum benim takım pas özürlüsü, sen bilmiyorsun. Sen niye bu adam kullanıyorsun lan? <laughs> Vieira.
Boateng. Oku.
Ya abi.
Lan! Oğlum ne oluyor?
Abi niye bu kadar mal mal paslaşmalar yapılıyor şu anda?
<laughs> İki takım da mal olmasına devam.
Arkadaşlar bu arada Doritos yediğim, Doritos risk yedim bir videomda. O yakında yayında olur. Lewandowski! Kim vardı kalede?
Helal lan. Ve Alisson. Lan lan! Beni iptal edemiyorum. Alisson.
Güzel pas attı gene de yani.
Oha!
Hadi be.
<laughs> Ne deniyorsun oğlum?
<laughs> Abi benimkiler niye oyuncu değiştirmiyor?
Adam öldürmeci. Ya benimki değiştiriyor. Marco. Marco.
Bak bastım, oyuncu değiştirmeye bastım.
Evet. Oo Cafu öküz.
Oğlum benim defansım full öküz ki.
Ronaldo'sun abi sen ya.
O ne Ronaldo'sun lan? Oo!
Oha! Hocam şike var maçta ama. Şimdi ananı lacivertle boyadım.
<laughs>
Yaş! Kaptanım sence kim?
Ben ne bileyim artık.
Abi yedi ya.
Cristiano!
Petr Cech. <laughs> Cristiano Cech.
Lan.
Ama Cech'in çok hatası var. Gerçekte de oyunda da.
Yiyin lan artık. Toni Kroos vs Vieira. <laughs>
Evet. Evet, Boateng. İki ekmek aldı geldi. Hayır, ben oraya vermedim. Ben oraya vermedim.
Hayır. <laughs> Kimi denedin? Arkadan koşanı mı?
Evet.
Savic'e.
Oradan tekrar şeye atacaktım. Lewandowski'ye gol olacaktı. Ben ona vermedim. Boş yere atak yedik abi. Boş yere atak yedik. Belki de boş yere gol yedik derken Demiral.
Oo! Merih Demiral ne yaptı la?
Meri. Adam gerçekte sakat bu arada.
Hadi Messi.
Demiral. <laughs> Adam ölümsüz Demiral.
Dün. Melih bunu dedi ve Demiral hata yaptı. Hadi, hadi lan. Oğlum Messi ya.
Kimdi lan o?
Senin dengeni.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Xavi'ye ne oldu abi bugün? Bir de kaptan.
Oğlum.
Bak bir de kaptan yani. Kaptansın abi sen. Kaptan kaptan.
Senin kaptan, benimki Iniesta.
İki efsane. İki takım arkadaşı.
Oha. Iniesta.
Abi vermeyi düşünüyor musun?
Oh, kırmızı var. He he. Yuh tabi. Ama Ronaldo ile Messi daha attı.
45 metre gol. <laughs> Ronaldo vuramıyor abi peste.
Atacağım pas.
Lewandowski. Bu adamın bitiriciliği 99.
O benim Van Basten böyle de bir kaçırdı ya. Benim maçın başına Petr Cech'e
Lewandowski. Dur gol müziği koyuyorum.
Biz golleri gösteriyoruz mu?
Gösteriyoruz tabii.
Evet. Abi Batistuta ne yapıyor?
Şimdi böyle verdi.
Ne benim bu?
Çok basit bir gol.
Oha.
Lewandowski bitiriciliği efsane adam.
Nereye atmış lan te?
Arkada motor sesleri geliyor arkadaşlar.
<laughs> Dur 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 dur.
Çınar ses çıkarıyor.
Düşünme.
Merih Demiral maçın en iyi defansı yalnız. Yok lan, Vieira geç orta saha olarak geçiyor da. <laughs>
Oha Vieira okuz. Okuz bunu Fernandes de şey yapıyor.
Bruno Fernandes kim oğlum ya Vieira'nın karşısında.
Ne nereye? <laughs>
Kanka benimki de pas özürlüsü diyor, sen inanmıyorsun. Benimki de pas özürlüsü diyorum, sen inanmıyorsun.
Pas atan kişi kötü dese kabul etse de pas atan kişi de Messi yani.
Pas özürlüsü diyorum, sen inanmıyorsun bana. Gördün ne yaptığını. <laughs> Bir de yani Messi ve Xavi.
Cristiano.
Abi kafusun sen ama. Yapmak zorundaydım.
Uy! İzleyelim mi?
Bir izleyelim. Messi mal.
Ondan sonra Messi ne yaptın ya?
Sen de Messi bok gibi oynuyor. Bende de eskiden iyi oynuyordu.
Iniesta'nın pasına bak kanka.
Fıstık gibi pas ve yalnız sen yanlış adama pas vermişsin. O 5 numaraya verecektin.
Evet orada Van Basten'e verecektim. Van Basten'e verecektim de olmadı.
O zaman
Direkt zıplıyoruz.
kardeşim
<laughs>
<laughs>
Bir değişiklik gerekiyor. Uzatmalar açık mı penaltılar falan?
Açık. Rekabetli olacak yani. Ya Çınar ne yapıyorsun?
Melih şok biri giriyor. Şok şok.
Benim Vieira fişek şu anda var ya.
Şoku şoku şok şoku şok giriyor.
Torres mi? Benzema.
Bir de Foden.
Ben 60. 70.
Maç birden başlıyor.
dakikalarda.
Şimdi Benzema verdi Iniesta.
Bu arada Timur'un takımı kötü falan değil arkadaşlar. Bayağı iyi takım. Neredeyse eşit.
Yani seninki daha iyi yani.
Hatta oğlum seninki daha iyi. 4300 takım gücü diyorum. Benimki 4100'lerde.
Oğlum.
Adam fişek gibi yeni girdi ya. <laughs> Ver abi. Oraya değil ama olsun.
Vasquez, Foden, Foden, Foden.
Oraya vermek istemedim ya. Xavi ne yaptın? Oğlum bak Vieira şu anda yukarı bakıyor ya.
Oo, Vieira öküz ya.
Vieira iyi olduğu zaman benim takım iyi.
Vieira takımı taşıyor.
Aynen.
Ver.
Oha ya. Messi'ye küçük enişte zaten. Bir omuz vursalar yere düşüyor adam.
Onun ayağını.
Kardeş öldük ama yani.
Oğlum ay sen benimkini yedin.
Oğlum ben pas veriyorum. <laughs>
Salak ben veriyorum. Tony.
Messi.
Abi.
Miliko. Ben oraya vermedim. Abi ne yaptın? Levo'yu attım ben orada. Oo! <laughs>
Okul.
Yarın. Demir adam.
Demir al.
Juventus Demiral'a demir adam diyor.
Demir adam mı?
Topu çekmek için 5 saat uğraşan Vieira yapmış Konami. Aa ne yapıyor? <laughs> Çok komik ya şu anda. Roberto Carlos.
Ne oldu?
Kim çıkardı?
Direkt. Direkt. Abi.
Direkt herhalde. Petic'e dokunmadı herhalde.
Bakalım. Ne direkt mi?
Bakalım. Herhalde direkt.
Bakıyorum.
Bakıyoruz.
Direkt ya.
Direkt ya.
Benzema be.
Çınar'cığım fazla ses çıkarmasan.
Sen keşke Ronaldo'yu koysaydın.
Baba videodayız. Bir şey demek istiyor musun?
Ne?
Hop.
Hup.
Hop.
Hütüp hup. Tübü tübü tüp.
Hop. Bir de söyleyelim.
Oh!
Bir de söyleyelim o zaman. Hadi.
Helal lan.
Var ya sert vursam belki.
Oğlum senin Petr Cech tutuyordu ama ona da bir şey demiyorum.
Var ya bıraktım bile bile deparı bıraktım ki dışarı çıksın diye. Geri zekalı altı çıkardı. Yemin ediyorum kafa. Bak şu mal var ya şu mal şu.
Arkadaşlar bu video çılgınlık içerir ve çıldırma içerir. Oraya değil, oraya değildi ya.
O zaman Ronaldo.
Rondo.
Su!
Abi arkadaşlar kendi videosunda kazanabilir ama benim videomda.
Oo! Ya suyu yapsana geri zekalı ya.
Melih bingoları sonra video sonlarında mı yapalım ikisinde? Çünkü ben senin senden nelerse ben kendi videomda eksik oluyor onu o yüzden.
Tamam en son yapalım bunları. Arkadaşlar bingoları ben size ek olarak atacağım.
Yani ek videoyla ekleriz.
Hadi. Abi sen kapısın. Kim attı? Ronaldo. Bunu zaten bir atsa bir Ronaldo. 4 numara.
Başlık çıktı be. Meli başlık çıktı be.
Ne var oğlum onda? Ceza sahasının önünde mi vurdun?
Önde değil lan bak.
Bakalım.
İnanmazsan bak.
Çok da uzaktan vurmadın oğlum.
Ama attı bayağı uzakta.
Normal baksana bayağı.
En kötü yaptı. Çehirle de oğlum. Çehirlemek kolay mı?
Alisson'u elemek kolay mı? <laughs>
İlk kalp söylemek zor.
En zor ama Karius. Abi.
Abi defans salak.
Oğlum sizin defans salaktı da bizim ilk 11 direkt anadan yürüyen mal.
Bir şey gördüm. Bana mı yaptın arkada? Abi gol engelledi ha.
Dur. Ben bir izle.
Messi de. Geçtim mi? Ne yaptın ki?
Çok güzel kaydım. Xavi ile böyle ananı.
Videoda gözüktü mü?
<laughs> Şimdi ananı laciverte boyadım diye girdim. Ben bu arada takıma şeylerini verdim, numaralarını verdim. Sen niye vermedin hala?
Veremiyorum ki ben. Bilmiyorum.
Nasıl veremiyorum? Göstereyim de ver bari. 4 numara Ronaldo mu olur? <laughs> CR4. Hadi ya sen kafusun abi. Efe'nin kafusunu bak, benim kafum Efe'nin Ronaldo'sunu çok iyi tutuyor. Senin Ronaldo'nu bugün bir tutamadı. <laughs> Helal lan.
Oha.
Ya Vieira'ya eğer bir şey olursa, eğer tüm Vieira'larım silinirse görüşürüz öküz adam diyeceğim.
O pasta geçmesin. Onasını ya ne yaptım ben sana?
Bir tane daha atayım da rahatlayayım ya.
Uzun atma ne olur. Uzun attı. Hayır.
Evet çok güzel bir yere attım ama gördün mü? Tam senin adamına pas attı Petriç'e. Ama ben diyorum da inanmıyorsunuz. Hataların adamı Petriç'e aslında. Çek Cumhuriyeti'nde falan Türkiye'ye çok hata yapmışlığı var.
Oha! Hoca hoca hoca. Bir şey yok değil mi? Vallahi gülerim ha.
Tabii bir şey yok oğlum. Omuz vurdum. Abi geri zekalı mısınız? Geri zekalılar. Anadan yürüyen geri zekalılar vay.
Anasını. Nereye hani çekti başrol bir şey bir boktu bir şey diyorum.
Ne diyordun?
Adam görüyor musun neler tuttu anasını?
Oğlum ben çok hata yapıyor diyordum. Gerçekte hata yapıyor. Ama gerçekte harbi hata yapıyor. Türkiye'ye çok hatası var.
Türkiye'de hata yaptı. O ne ya? Ben bende de kastı.
Abi çok kastı ya. Çok kasmasa var ya biraz daha ilerlemiştim aslında. Cidden sen ne susar mısın?
Onun kasayı ben zaten yendiydim.
Geri zekalı Messi'yi gördük mü? Messi var ya benim takımda hiçbir şey yapmıyor şu anda. Ya abi kasıyor, ben atağa çıktığım zaman oyun kasıyor ya. Bak bak HD ekran.
Ben HD'de oynamıyorum.
Bayağı HD oynuyorsun abi. Bana top geldiği zaman kasmaya başlıyor oyun.
Oğlum ben HD'de oynamıyorum ki kasmasın diye.
Bak. Geri zekalı abi benim takım ya. Maç bitsin de kurtulam ya. Vieira ne geziyorsun oğlum senin defansta?
Oturdu.
Uzun vur. Vur. Korktum bir an. Abi offside.
Of ay ya.
Oha nerede geziyor lan ben zaman. Benim en çok offside yapan kişi şey Lewandowski.
<laughs> Oğlum.
Kaleciyle bir çay içmiş, bir tokalaşmış. Bunlar bağırıp durma geri zekalı gibi.
Uzun oynama ne olur. Abi uzun oynayacak. Biliyorum.
Ben niye uzun oynayayım ama Carlos attım.
Bitti.
Bitir hocam. Ve maç bitti.
En sonunda etkileyeceğiz. Ben de kendi kadromla on.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. %50-50 bayağı çekişmeli gitti yalnız maç. Sen ikinci yarıda çok iyi oynadın.
Kaç kaç gitmiş ki ya.
%50-50. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Hadi
Ben bingo videosunu 10-15 saniyelik videoyu sonra atacağım tekrardan. Hadi görüşürüz man.
Bye bye.
Peace.
Bye.